Günaydın. Evet.
Günaydın.
Bugün günlerden cumartesi yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi iki. İnönü Yaylası'na kampa gidiyoruz. Geçen sefer benim kameram da bozuk olduğu için çok fazla video çekememiştim. Bu sefer video çekmeye hedefliyorum.
İnşallah ses de alıyordur.
Ses alıyoruz, ses alıyoruz. Ve e, hakikaten ha, geçen sefer de öyle bir şey olmuştu değil mi? Ses olmamıştı bize. Ya bir ses oluyor, bir görüntü olmuyor. Artık ikisinden birini tercih edeceğiz.
Hayatımda ilk defa doğru düzgün bir röportaj verdim.
<laughs> Neyse, bir daha konuşuruz artık. Bugünkü kadromuz biraz dar.
Çekirdek kadro diyelim.
Çekirdek kadro. Diğer arkadaşların çeşitli bahaneleri çıktı son dakikada ya da daha önceden bildirilmiş.
Yalan dolan işler.
Artık yapacak bir şey yok. <clears throat> Yolumuza gidiyoruz. İstanbul İzmit arasındaki Tem'deyiz. Yolda buluşunca görüşürüz.
Bizim de katkımız olmasın mı ya var ya.
Güzel bir video çekelim dedik. Tabii kamyon olmadan olmaz anasını satayım. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Vallahi geçti.
Kaan video çekerken ben de bir selfie alıyorum.
Yuvacık Barajı. Şimdi bir selfie çekilmeye durduk. Yola devam edeceğiz.
Yo.
Selfie çekilelim bari.
Uğurluk. Kullar ki. Amirimin gelişini çekiyormuşuz ya. Ateş yakmayın dedi abim ya. Kızım dedi, ateş dedi.
Evet Güvenç Efendi. Geldik kamp yerine.
Evet, insanın evi gibisi yokmuş. Kendimizi evimizde gibi hissediyoruz. Doğal ortamımız.
<laughs> Değil mi? Geldik kamp yerine ama bir sıkıntımız var. Bir okul burada resmen kamp düzenlemiş. İzcilik kampı.
İzcilik mi kaldı arkadaş ya?
Artık bakacağız. Bakacağız neler olacak diye.
yüz elli beşi aradın ha.
Biz gene orman diplerine doğru şuradan şu tarafa doğru şöyle ilerleyeceğiz. Şu, şu taraflara doğru. Orada bir yerde güzel bir yer bulduk. Geçen sefer kaldığımız yer. Orada kalıp yine devam ederiz. Çok aşırı da sesler gelmiyor. Güzel kuş sesleri var gene. Akşam ama en çok merak ettiğim çakalların sesleri. Enteresan derecede sinek var tabi bu arada. Göreceğiz bakalım nasıl bir kamp olacak.
Yerdeki örümcek ağlarının üstünde çiğ damlaları güzel görüntüler oluşturuyor.
Yerdeki örümcek ağlarının üzerindeki çiğ damlaları diyor Güvenç Bey. Bakalım.
Kameranı çekebilirsin. Şöyle çekileyim de güneş ışığından şey yapınca.
Gamara. Kamera çekebildiği kadarıyla artık şöyle bir şeyler. Hiçbir şey olmasa bile bir şeyler oluyor yani.
Yalnız var ya bu sinekler
Duman, o dumandan kaçıyorlar bence. Biz de duman yaparsak giderler diye tahmin ediyorum.
inşallah.
Evet, geldik. Saatimiz sekize on geçiyor. Emre Beyleri bekliyoruz. Onlar da gelirler. Artık yol bozuktu çünkü. Ben de çok video çekemedim yol bozuk olduğu için. Çok toz toprak giriyordu çünkü. Bakalım. Göreceğiz. Bu sefer kampa geldik ama etraf çok kalabalık. Bir sürü araç, bir sürü insan var. Beklediğimiz kadar boş olmadı. E, bugünün havanın çok güzel olmasının da etkisi var tabi. Ama sakin bir gün geçiyoruz. Sabah erkenden geldik çünkü. Sabah erkenden geldik. Arkadaki görünen obamızı kurduk. Yani o yüzden erken gelmenin avantajını yaşıyoruz. Fakat biraz geç gelinseydi doğru düzgün bir yer bulmak mümkün olmayacaktı. Artık burası da hem yolu da fena değil. Hem İstanbul'a da yakın, farklı yerlere de yakın. O yüzden insanlar tercih ediyorlar. Bu arada tabii bu ayda inanılmaz sinek de var. Bir an önce ateş yakmak gerekiyor tabii bu yüzden.
İstersen. Bak böyle yapacağım. Bak ben havaya doğru yapayım.
Evet, sinekleri kovmak için artık ateş yakıyoruz.
Aa, olmuyor. Heh.
Heh.
Böyle yapıyorsun. Gel, denemek ister misin?
Nasıl yapayım ki?
Bak istiyorsan. Ama bayağı bir bastırman lazım.
Güvenç odun getirdi.
Böyle. İyice bastır. Olmuyor mu? Bir de ben deneyeyim.
Ha gayret.
<laughs> Tamam. Bir de ben deneyeyim. Biraz sert yapmak lazım.
Bu olmasa pamukla yapacağım ama merak ediyorum tutuşacak mı diye.
A few moments later.
Bu dededen kalma.
Bence amirim o direkt pamuğun üstüne.
Dur dur.
Heh, yandı.
İşte bu kadar.
Vay be. İbrahim görsün de ateş nasıl yakılırmış bir öğrensin.
Kundakçı İbrahim Paşa birkaç numara öğrensin bizden.
Evet, gururlu bir ateş yakıcı
<laughs> Fayaz tahta.
ve bir yaklaşan etkinlik uyarısı.
<laughs> Neymiş efendim? Yavru kurt etkinliğiymiş efendim.
R- rapor ve yavru kurt.
İlerleyen saatte.
Evet. Çocuklar yanmadan.
Evet, sucuklar devam. Hadi bakalım. Ver şeyi, yumurtayı. Ver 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 ver. Bu kız hayırdır? Savaşa mı hazırlanıyorsun? Elinde bıçakla duruyor öyle.
İşte bu.
Tehditvari hareketler. Muadili olmayan tehditvari hareketler.
Ne şekilde yapıyorsun sen? Ha?
A few moments later.
Şuna bak.
Emre Bey. Tuz. Minik kamper. <laughs> Dev kamper. Aha, ulan oğlum.
Ya ya.
Mao nao dedi resmen ya. Yumurtanın çiğ alsaydım.
Yan ulan şerefsiz ya.
Hı. Ee, şey. Lan.
Neyse fark et.